Herkese merhaba Football Manager tutkunları. Girona kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Sondan bir önceki bölümle karşınızdayım. Artık Girona kariyerini sonlandırıyoruz. Bu bölümde bizleri Şampiyonlar Ligi serüveni başlayacak. Şampiyonlar Ligi serüveni gibi bekliyor bizi. Şampiyonlar Ligi serüveninde Dortmund'da oynayacağız playoff maçları. Bu playoff'u geçersek tabii belki sondan bir önceki bölüm olmayabilir. Şampiyonlar Ligi maçları uzatabilir süreci ama eğer Şampiyonlar Ligi'nde ilerlersek sadece Şampiyonlar Ligi maçlarını göstereceğimiz bir bölüm olacak. Yani bölümde kaç maç olacağını ben de henüz bilmiyorum. Dortmund'la eşleşmiştik biliyorsunuz ki, şöyle fikstüre bir bakalım. Ondan önce bir Getafe maçı vardı. Ben bu maçı oynadım. dört üç üç taktiğimize dönmüştük biliyorsunuz ki. O taktikle ben bunu oynadım ve iki bir kazandık. Yusuf Poulsen ve Bungart'ın penaltı golüyle geriye döndük ve kazandık. bir sıfır öne geçmiştik. bir bir yaptılar, iki bir kazanmış olduk. Şimdi Dortmund'la oynayacağız. Dortmund'da çok kritik maça çıkıyoruz. Bu Dortmund iki maçını göstereceğim bu bölümde. Villarreal maçını ben geçeceğim yine. Onu rotasyonlu kadroyla falan oynarız. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek. Çünkü Dortmund'u elersek bir sonraki turu da oynayacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Belki finale kadar gideceğiz. Finale kadar bu bölüm devam edecek. Bu bölüm aslında biraz sürpriz olacak devamı. Kimlerle oynayacağız, ne yapacağız? Her şey sürece göre, turlara göre belli olacak açıkçası. Bakalım neler olacak. Daha sonra da ligde Real Madrid ve Barcelona maçlarıyla final yapmış olacağız. Son bölümümüzde de Real Madrid-Barcelona maçları olacak. Bu iki maç oynarız ve final yapmış oluruz. Son iç saha maçımız ligde Barcelona ile zaten. Bol bol deplasman maçlarımız var. Bunlardan biri de Real Madrid. Son bölümü de bu şekilde yaparız. Yani bu bölüm Şampiyonlar Ligi bölümü diyebiliriz. Bakalım nereye kadar gideceğiz Şampiyonlar Ligi'nde, ne kadar ilerleyeceğiz. Dortmund'la maçlarımız var. İlk maçımız evimizde. Evimizde mutlaka kazanmamız gerekiyor. Averajla, farkla vesaire kazanmak daha iyi olabilir ama en azından kazanmamız lazım. Tek farkla bile olsa. Bakalım ne yapacağız Dortmund maçında. Hadi gidelim maça. Dortmund karşısında üçü savunmayla çıkacağız. Onlar gegenpress oynuyorlar. Dolayısıyla defansta daha kalabalık olmamız lazım. Şuradaki üçlünün daha iyi çıkması lazım. Arnau Martinez, Gutierrez var. Mangala Jordan ikilisi. Take Kubo, Sigankov ve Dovbyk. Bu üçlüye çıkıyoruz. Moukoko yedek, sonradan girecek. Yangel Herrera cezalı, o yüzden orta sahada oynatamıyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç alacak bu taktik, üçlü savunma. Yani Dortmund evimizde yenebilecek miyiz? Yenmemiz lazım. Ama böyle iki fark, üç fark değil de bir farka da razıyız açıkçası. Bakalım neler olacak. Korner kullanıyoruz Jordan'la. Arka direğe geldi Dovbyk. Dovbyk attı. Artem Dovbyk. Duran toptan bulduk golü. Artem Dovbyk'le bir sıfır öne geçtik. Dakika yedi, henüz ilk pozisyonda golü bulduk. Bu güzel oldu. Jordan arka direğe bakın, kalabalığın arasında Dovbyk yükselip vurdu kafayı. Kobel defanstan çıkıyorlar. Kaptık Jordan'la. Gutierrez soldan içeri orta, Take Kubo. Tamamladı, tamamladı Take Kubo. Kubo, Kubo, Kubo.
Kubo'nun katkısı çok önemliydi. Özellikle böyle bir Avrupa maçında. Jordan burada Gutierrez'e. Yine Gutierrez işin içinde gördüğünüz gibi. İçeri çok iyi çevirdi. Dovbyk vuramadı. Takefusa Kubo bitirdi. Brandt'la duran top kullanıyorlar. Kafa vuruşu dışarı gitti. Güzel pozisyon. İlk yarı sona erdi. Kontrol bizde. İsabetli şut vermedik. Her şey yolunda gibi görünüyor. İkinci yarıda buna devam etmelerini isteyeceğim. Devam edelim. Böyle devam gençler. Bakalım ne olacak. Korner kullanıyoruz Jordan'la yine. Yine arka direğe Dovbyk bu sefer. Kobel. Kobel uyandı bu sefer işe. Kobel uzun oynayacak. Uzun oynadı. İndirdik mi indirdik. Mangala güzel. Nagalo. Sigankov. Şimdi Gutierrez. İçeri girdi. Dışarı vurdu. Çok iyi pozisyondu. Oyuncu değişikliği yapacağım. Burada özellikle Arnaud Martinez hem sarı kartlı hem de çok iyi oynamıyor. Oraya Valeri'yi atalım diye düşündüm. Ee, orada aslında başka kimse oynayabilir mi? Brandon Williams da oynayabilir ama o kanat pek oynayamıyormuş çok. Takefusa Kubo biraz yorulmuş ama onunla birazcık daha devam edeceğim. Başka değişiklik şimdilik yapmıyorum. Devam. Şimdi Adeyemi sol taraftan geliyorlar. Adeyemi orayı zorlamaya çalışıyor kanattan. Kaptık topu. Dovbyk, ah be ah be, o ara pas geçse gol bulacağız. Onlar buldu golü. O ara pas geçse karşı karşıya kalıyordu Sigankov. Gol inceleniyor. Ve gol iptal. Neyse ki iptal. Neyse ki iptal. iki sıfır öndeyiz hala. Dakikalar yetmişe geldi. Değişiklik yapacağım. Oyuna müdahale edeceğim. Takefusa Kubo yerine burada Bungart'ı alacağım. Artem Dovbyk yerine de orada yoruldu artık. Dovbyk yerine Mokoku'yu atacağım. Yorulan isimleri değiştiriyoruz. Mangala da çok yoruldu ama Mangala yerine çok oynatabileceğim bir isim yok. Belki David'i atabiliriz ama fizik olarak orada düşük kalabilir. Ee, bakalım başka. Gattoni'nin sarı kartı var. Gattoni'yi kimseyle değiştiremiyorum. Ee, orada değiştirebileceğim başka kimse yok. Hamlemiz kalsın elimizde. Daha yirmi dakika var. Brandt şimdi duran top kullanıyor. Arka direkte kafa. Castells kontrolünde dışarı. Şimdi Hummels'le geliyorlar. Reinerson, Salih. Baskı kurmaya çalışıyorlar. En azından bir gol bulmaya çalışıyorlar. Kaptık, araya girdik. Mangala. Çok iyi paslaşmalar, tek toplar. Gutierrez içeri çevirdi. Sigankov. Offside var mı? Var mı offside? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ah be, iptal edildi ya. üç sıfır olsaydı çok güzel olacaktı. Gutierrez burada çevirmiş. Ya Sigankov vururken kalecinin önünde durduğu için offside. Ah ah. Son değişikliklerimizi yapacağız. Mangala yerine David'i atacağım, dördüncü değişiklik. Gutierrez yerine de Brandon Williams'ı alacağım. Devam. Şimdi sağ taraftan taç kullanıyorlar. Son dakika artık doksan artı beş. Burada yemeyelim çocuklar. Burada yemeyelim. Burada yemeyelim. Salih Özcan kafayla attı. Şu kafa toplarındaki zafiyetimiz yani Stoper konusunda biraz e, pasör stoper daha çok aradık. Dolayısıyla hava toplarında çok etkili değil stoperlerimiz ve böyle vurduruyorlar maalesef. Hem de Salih'e. Maç iki bir bitti. İstatistik anlamda tek isabet şut verdik. O da gol oldu maalesef. Ama yine de iyi oynadık. İyi bir mücadele ettik ve ikinci maç için umut tazeledik burada. E, bence bu turu atlayabiliriz. İkinci maça geçeceğiz. Arada Villarreal maçı var. Ben o maçı hızlıca geçiyorum. Sonra rövanşta buluşalım Dortmund'da. Dortmund rövanşına geldik. Burada neler yapacağız? Villarreal'i yendik bu arada ligde üç birlik galibiyet. Bir de Gazzaniga'ya teklif gelmişti. Gazzaniga'yı da gönderdik. Kalecimiz yok. O yüzden altyapıdan şöyle Juan Anton Puyol diye bir adam ekledi bize otomatik olarak. E, kadromuza baktığımızda devam ediyoruz aynı taktiğimizle. Take Kubo, Sigankov, Dovbyk bu üçlü iş yapıyor. Jordan Herrera, Herrera da döndü bu maçta. Sadece stoper Gattoni cezalı. Gattoni cezalı olduğu için Arnaud'u stoper olarak oynatıyoruz. Bakalım nasıl katkı alacağız. Rotas döndüğü için de sağ bekte sıkıntımız yok. Bu deplasmandan turla dönmemiz gerekiyor. Umarım dönebiliriz. Hani hiç kolay olmayacak. Bakalım dönebilecek miyiz? Gerçekten rakibin hızlı oyuncuları var. Süratli oyuncuları var. Orada Adeyemi, Brandt, Haller tehlikeli. Haller hava toplarında çok etkili. Maçta ilk pozisyon onlardan kornerle ön direkte Castells karşıladı. Tekrar korner kullanacaklar. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Gerçekten dikkat etmemiz lazım. Brandt ön direk vurdurmadık, güzel. Şimdi biz duran top kullanıyoruz. Tehlikeli bir noktadan kullanıyoruz. Direkt kaleye vurur mu Jordan oradan? Jordan bakıyor bir yandan kaleye. Jordan. Jordan. Jordan ah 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 üstten dışarı. Ryson şimdi kullandı. Nagalo aldık. Gutierrez. Defanstan çıkıyoruz. Dikkat. Güzel. Sigankov, Dovbyk. Orada kaptırdık çıkarken. Çıkarken kaptırdık. Çıkarken kaptırdığımız toplar geliyor bize, tehlike oluyor sonra. Defanstan çıkıyorlar şimdi. Süle ile başlayacaklar. Süle acele etmiyor nedense. Zaman geçiriyorlar. Zaman geçirme gibi saçma bir taktikleri var. Haller neredeyse atıyordu. Castells bugün çok iyi. Korner kullanıyor Brandt. Brandt. Adeyemi'ye. Brandt tekrar. Arka direk kafa Castells. Brandt yine korneri kullanıyor. Ön direk Schlotterbeck zorladı. Orayı çok zorluyorlar. Duran toptan Brandt vurdu, direkten döndü. İlk yarıda çok kötü oynadık. Herhangi bir varlık da gösteremedik. Şutumuz, girişimiz, herhangi bir şeyimiz yok. E, baktığımızda ısı haritasına, saha yerleşimimize, pas kanallarında da çok aktif değiliz gördüğünüz gibi. Çok fazla pas yapmadık. Sinirle kollarını savur mu diyelim. Parmakla işaret et diyelim. Can sıkıcı bir durum diyelim. Rakip kaleyi yoklayın diyelim. E, değiştirebileceğimiz bir isim var mı bakıyorum. Yani Frances çok kötü oynuyor. E, Frances niye bu kadar kötü oynuyor? Şöyle sağa alalım Franches'i biraz. Arnaud Martinez ortada olsun. Bir daha korner kullanıyorlar. Daniel Malen'le kullanıyorlar. Yine ön direk. Bunun gol olacağı belliydi. Schlotterbeck.
Kornerlerle zorladılar. Yani aslında böyle çok tehlikeli pozisyon vermedik ama kornerlerde maalesef golü yedik. Şimdi biz duran top kullanıyoruz. Sigankov arka direk Herrera. Olmadı. Nasıl olmadı o? Nasıl olmadı o? Frances. Zorladık. Top çizgiden geçmemiş çizgi diye görünüyor. Yani bilmiyorum, enteresan. Dakikalar altmış ikiye geldi. Yorulan ve kötü oynayanları değiştirelim. Sigankov bunların başında geliyor. Oraya Moleiro'yu atacağım. Takefusa Kubo. Onun yerine Bungart'ı atabiliriz. Ama Takefusa Kubo kalsın. Yangel Herrera çok iyi değil. Mangala'yı atacağım oraya. E, onun dışında yani Arnau Martinez çok iyi oynamıyor. Frances çok iyi oynamıyor. Stoperlerimiz çok kötü. Dovbyk yerine Mokoku'yu alalım. E, Bungart'ı falan da alırız. üç değişiklik şimdilik yeter. Dakikalar seksen bire geldi. Hiç aksiyon yok maçta. Jordan da çok kötü oynuyor. David'i atacağım oraya. David Mangala ikilisi oynasın orta sahada. Kubo da çok kötü. Kubo yerine de Bungart'ı atacağım. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Onlar şimdi taç atışı kullanıyorlar. A D M ile geldiler. Malen vurdurmadık. Moleiro ile kontraya çıkar mıyız? Moleiro. Şimdi Mangala. Arnau Martinez. Nagalo. Baktık Moleiro güzel. Mangala boşluğu gördü. Gutierrez. Ara topu Mokoko. Dışarı attı eski takımına karşı. Offside'miş aynı zamanda. Schlotterbeck. doksan artı dörtteyiz. Tehlikeli geliyorlar. Salih Özcan. Vurdurmadık. Schlotterbeck. Schlotterbeck dışarı. Maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda ne yapacağız bilmiyorum. Değişiklik şansımız var mı bir bakacağım ona. Elimizden kayıp gitmesine izin vermeyin zaferin dedik. Rosas sakatlıktan yeni çıkmıştı. Çok yorgun da zaten. Ee, onu değiştirebilirim. Veya Gutierrez'i değiştirebilirim. Bence Gutierrez kalsın. Rosas yerine Valeri'yi mi alsak? Brandon Williams'ı mı alsak? Brandon Williams oynar orada ya. Brandon Williams'ı alalım sağ tarafa. Uzatmalarda ilk aksiyon yüz on dördüncü dakika. Onlar defanstan çıkıyor. Tehlikeli geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Casteels kurtardı. Kornere çıktı top. Korneri kullanacaklar. Oyuncularımız çok yoruldu bir yandan. Onlar için daha kötü bu. Çünkü gegenpress oynuyorlar. Biz de tabii önde bastığımız zamanlar oluyor ama Royce ön direk, Schlotterbeck, Salih Özcan attı ama offside olması lazım. Offside olması lazım şu pozisyonun. Offside olsun. En azından penaltılara götürelim. Gol inceleniyor. Maalesef gol verildi. Bakalım şu pozisyona, çok merak ettim. Schlotterbeck burada verdiğinde üç numara Gutierrez mi bozuyor orada offside'ı? Evet. Evet, maalesef penaltılara kalmadı. Penaltılar öncesi yüz on beşte Salih Özcan ilk maçta da ilk golü atıp turu getirmişti bir nevi. Çünkü iki sıfır kazanmış olsaydık biz iç sahada burada maç hiç uzamayacaktı bile. Salih Özcan iki maçta da birer gol atarak maalesef bizi elemiş bulunuyor. Yani kazanabilirdik. Biraz şanssız bir yenilgi oldu. Yani maalesef, maalesef Şampiyonlar Ligi'nden eleniyoruz. Bu bir tecrübe tabii ki. Hani ben kariyeri burada noktalayacağım ama sonra size göndereceğim zaten. Ee, Son bölümde, final bölümünde açıklama kısmında bu dosyayı göndereceğim. Üçüncü sezondan kendiniz devam edebilirsiniz. Bu tecrübeyi kazandı Girona. İlk kez Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor ve playoff'a kadar geldi. Aslında son otuz iki oynadı falan. Hani son otuz iki değil galiba. Son on altıya falan zorladık. Son yirmi dörde falan kaldık. Öyle düşünebiliriz. Ha diyeceksiniz otuz altı takım var. Son yirmi dörde kalmak yine de bir başarıdır. on dokuzuncu olduk ligde dikkat ederseniz. Hani Girona'nın ne tecrübesi var? Oyuncularının da çok tecrübesi yok. Baktığınızda böyle müthiş tecrübeli oyunculardan da oluşmuyor. Dolayısıyla bu skorlar normal. Şöyle fikstüre baktığımızda da iki birlik Dortmund galibiyeti, bir Şampiyonlar Ligi galibiyeti aldık orada. iki sıfır maalesef uzatmalarda kaybediyoruz. Villarreal'de üç bir yenmiştik. Rosas, Tsygankov, Dovbyk atmıştı orada da golleri. Şimdi önümüzde son bölümde bizi Real Madrid maçı ve Barcelona maçı bekliyor. Bu iki maç oynayacağım. Şuraya kadar, yani Real Madrid maçına kadar ben geleceğim. İlerleyeceğim. Ee, ondan sonrasını zaten Real Madrid maçında buluşacağız. Bir de Barcelona maçını size göstereceğim. Aradaki diğer maçları ben oynuyor olacağım. Bakalım neler yapacağız o maçlarda. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Final bölümüne kendinizi hazırlayın. O yüzden bu bölüme bol bol beğeni gönderirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.